Eyleme daha başlamadan polis müdahalesi oldu, polis saldırısı oldu. Şimdi avukat dayanışmasından Ali Turgut var yayınımızda. Bize son durumları aktaracak gözaltına alınan arkadaşlarımızla ilgili. Evet Ali, seni dinleyebiliriz.
Merhaba, bugün Kadıköy'deki eylemde ve Kadıköy'e eyleme gitmeye çalışan pek çok insana gözaltı yapıldı. Ayrıca Boğaziçi Üniversitesi önünde de bu eyleme katılmak için otobüslere binmeye çalışan öğrenciler oradan gözaltına alındı. Ancak Boğaziçi Üniversitesi'nde gözaltına alınan, yakalanan öğrencilere işlem yapılmadı. Bir idari işlem tesis edildi. Tedbirlere uyulmadığı, koronavirüs tedbirlerine uyulmadığı sebebiyle mesafe tedbiri, mesafelere uyulmadığı gerekçesiyle idari işlem yapıldı. Para cezası kesildi onlara ve bırakıldılar. Adli bir süreç yokmuş gibi, sanki gözaltına alınmamışlar gibi kağıt üzerinde bunu gerçekleştirmediler. Fiili bir gözaltı işlemi yaptılar. Aslında yaptıkları işlem gözaltıydı ancak kağıda geçirmediler bunu. Resmiyete dökmediler. Beşiktaş'ta bildiğimiz 3 kişi gözaltına alındı. Bunlar Kadıköy'e geçerken vapura binmek üzere hareket ettiklerinde alındılar. Kadıköy'de de gözaltına alınanlar, çok sayıda gözaltına alınan oldu. Beşiktaş Kadıköy toplamı 61 kişi. 61 kişi Kadıköy ve Beşiktaş'tan zor kullanılarak gaz kapsülleri sıkılarak, göz yaşartıcı gaz sıkılarak gözaltına alındı. Kadıköy'ün pek çok yerinde müdahale oldu. Bir noktada değil. Onlar daha sonrasında Kadıköy'deki Rıhtım Karakolu'na götürüldüler ve ardından Vatan Emniyet Müdürlüğü'ne getirildiler. Şu anda otobüslerin içerisinde bekletiliyorlar, Vatan Emniyet'in içerisinde, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün içerisinde. Biz de onların işlemlerinin tamamlanmasını bekliyoruz. Savcının talimatını bekliyoruz. Henüz onlarla ilgili bir evrak, bir suçlama, isnat edilen suç bize bildirilmedi. Sayıyı 61 diye biliyoruz. Belki artabilir. Bizim bilmediğimiz insanlar çıkabilir. Ancak bize gelen bilgiler 61 kişinin buraya getirildiği yönünde. Böyle.
Peki, teşekkür ederiz bağlandığınız için, yayınımız için. Biz son gelişmeleri yine Direniş'teyiz sosyal medya hesaplarından aktarmaya devam edeceğiz. Size de kolay gelsin Ali. İyi geceler diliyorum herkese.
İyi geceler.